Merhabalar arkadaşlar, türev testi ile birlikteyiz. Dilerseniz birinci sorumuza başlayalım. Fx demiş, x üzeri 4 artı 6x küp eksi 4x eksi 7 demiş ise f1 artı f'in türevinde 1 nedir diyor. Arkadaşlar öncelikle fx'i bulalım. Fx'imiz nedir? Zaten direkt aynı şekilde yazıyorum. Neyi soruyor? F1'i soruyor. O zaman x gördüğüm yerlere ne yazıyorum? 1 yazıyorum. Yaparsam arkadaşlar 1 artı 6 eksi 4 eksi 7 oluyor. Buraya yazdım. Buradan da toplamı çıkartmamızı yaparsak f1'imiz 4 oluyor. Ardından arkadaşlar f'in türevinde x'i soruyor. Bulurken de nasıl yapıyorduk? 4 başa geliyordu. Bu tarafa geldi. Üst 1 azaldı. 4x küp oldu. 3 başa geliyor arkadaşlar. Ne oldu? 6 çarpı 3 18 x kare oldu. Üst 1 azaldı. Eksi 4 oluyor. Buradan da neyi soruyordu? F'in türevinde 1'i. O zaman x gördüğüm yere 1 yazıyorum buralara. F'in türevinde 1'imiz de 4 artı 18. Buradan da eksi 4 geliyor. Eksi 4'ler gitti. 18 kalıyor. Yani f'in türevinde 1 de 18 oluyor. Bunların toplamını soruyor. Topladığımızda da arkadaşlar eksi 4 artı 18'i 14 oluyor. Cevabımız C şıkkı diyoruz. İkinci sorumuza geçtik. Fx'imiz 8 4. kökten x artı 6x bölü 2'ymiş. Buna göre f'in türevinde 1 kaçtır diyor. Arkadaşlar fx eşittir 8 çarpı şu nasıl çıkartıyoruz dışarı? X yazdıktan sonra x'in kuvveti 1 bölü kökün derecesi 4 oluyor. Bu şekilde dışarı çıkarttık burada. Artı şu 2 ile de 6'yı sadeleştirdim. Yukarıda 3 kaldı. 3x yazıyorum. Şimdi türevine geçtim. 8 1 bölü 4'ü başa alınca 8 çarpı 1 bölü 4 oldu. X üzeri 1 bölü 4'ten de 1 çıkarsam ne olur arkadaşlar? 4 ile 1 çarpınca eksi 4 artı 1 ile toplayınca da eksi 3 bölü 4 oluyor. Onu da buraya yazdım. 3x'in de türevi artı 3 oluyor. Onu da buraya yazdım arkadaşlar. F'in türevinde x eşittir. 4 ile 8 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Şu eksi 1 bölü x diye çevirir. <coughs> 1 bölü x diye çevirdikten sonra da nasıl oluyor arkadaşlar? X üzeri 3'ü bu şekilde 4. dereceden şeklinde yazabiliriz. Artı şu 3'ü de direkt buraya yazdım. Neyi soruyor? F'in türevinde 1'i soruyor. X gördüğüm yerleri 1 yazıyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar o zaman? Burası 2 çarpı 1'in küpünün 4. dereceden olduğuna göre 1 olduğu için arkadaşlar buraya 1 diyorum otomatik. Yani şurası 1 oldu. 2 çarpı 1'den burası 2 oldu. Yazdım. Artı 3 diyoruz. Sonucumuz ne geliyor? D şıkkı 5 geliyor. Üçüncü soruya geçtik arkadaşlar.
Fx eşittir x üzeri 4 artı 4x eksi 3 parantezinde çarpı x üzeri 4 eksi 4x eksi 6 diyor. İse f'in türevinde 1 kaçtır diyor. O zaman ben bu ilk ifadeye a diyorum. İkinci ifadeye b diyorum. Böyle olduğunda türev alırken neydi? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci oluyordu. O zaman yapalım arkadaşlar. F'in türevinde x neydi? Birincinin türevi, şurasının türevi 4x küp. Bunu yazdım. 4x'in türevi de 4 oluyordu arkadaşlar. Çarpı b'yi aynen buraya yazdım. Artı b'nin türevi şu 4x küp oluyor arkadaşlar. Bu da eksi 4 oluyor. Eksi 4 de yazdım. Birinci ifadeyi de buraya yazdım. Ne diyordu? F'in türevinde 1. Ben burada f'in türevini aldım. Şimdi x gördüğüm yerleri 1 yazınca da şunları yerleştirdim arkadaşlar. 1 yazınca da buraya 1 yazınca 8 oldu. Çarpı şuradan geliyor. Buraya da 1 yazdığım zaman ne oluyor? Eksi 9 oluyor. 8 çarpı eksi 9 oluyor. Artı buraya koydum. 1 yazdığım zaman burası 4 oluyor. Burası da eksi 4. Ne oldu? 0 oldu arkadaşlar. 0 çarpı 2. 0 ile neyi çarparsanız çarpın gider. O zaman 8 çarpı eksi 9'dan da eksi 72 oluyor. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Dördüncü soruya geldik. Yukarıda arkadaşlar burada üçüncü soruda çarpmanın türevi vardı. Burada da bölmenin türevi var. Fx'imiz diyor 4x artı 1 bölü 2x eksi 1 diyor. Buna göre f'in türevinde 0 kaçtır diyor. Yukarıdakine a dersem, alttakine b dersem paydaya f'in türevini payın türevi, yani üsttekinin türevi çarpı payda eksi, bölü olduğu için eksi oluyor. Paydanın türevi çarpı pay diyoruz. Bölü paydanın karesi. O zaman f'in türevini alırsak yukarıdakinin türevi nedir arkadaşlar? 4 olur. Çarpı payda ne? 2x eksi 1 yazdım. Bölü olduğu için eksiyi koydum. Paydanın türevi nedir arkadaşlar? 1 zaten gidiyor. Eksi 1 gidiyor. 2x de 2 oluyor. 2 çarpı pay nedir? 4x artı 1'dir. Bölü paydanın karesi 2x eksi 1'in karesi oluyor. Neyi soruyor bize? F'in türevinde 0'ı soruyor. X gördüğüm yerlere 0'ı yazıyorum arkadaşlar. O zaman 4 çarpı 4 yazdım. 0 ile 2'yi çarpınca 0 gidiyor. Eksi 1 kalıyor. 4 çarpı eksi 1. Eksiyi yazıyorum. 2 çarpı nedir arkadaşlar? 4'ten 0 çarpınca gidiyor. Burada sadece 1 kalıyor. Yani eksi 2 oluyor burası. Bölü 0 yazdığımız zaman da burası gidiyor. Eksi 1'in karesi oluyor. Bu da 1 oluyor. Ne oluyor arkadaşlar o zaman? Burası eksi 4 oluyor.
Burası da eksi 2 oluyor. Bunları birbirine toplarsak eksi 6 oluyor. Cevabımız C şıkkı diyoruz ve 5. sorumuza geçiyoruz. Fx diyor kök x artı 2 parantez içinde küpüymüş ise f'in türevinde 4 kaçtır diyor. F'in türevinde x'i nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şu başa geliyordu kuvvet. Çarpı içerisi aynen kalıyordu. Üst bir azalıyordu. Şu şekilde üst bir azalıyordu. Çarpı içerinin nesiydi? Türeviydi. O zaman f'in türevinde x neydi arkadaşlar o zaman? 3 çarpı kök x artı 2'nin karesi çarpı ne oluyordu? Kök x'in türevi nedir arkadaşlar? 2 sabit olduğu için gidiyor zaten. Kök x'in türevi neydi? X üzeri 1 bölü 2 oluyordu. Bu başa geliyordu. 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 oluyordu. Buradan da arkadaşlar ne oluyordu? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü x üzeri 1 bölü 2 oluyordu. Buradan x'imiz neydi? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü kök x oluyordu. Yani 1 bölü 2 kök x oluyordu. Onu da nereden geldiğini gösterdim. Buraya yazdım. Şimdi f'in türevinde 4'ü soruyordu. X gördüğüm yerleri 4 yazdım. Ardından f'in türevinde 4 eşittir. 3'ü buraya aynen yazdım. Kök 4 neydi arkadaşlar? 2 idi. 2 artı 2'den 4. 4'ün karesi şeklinde yazdım çarpı. Kök 4 neydi? 2 idi. 2 ile de 2'yi çarparsan 4 eder. 1 bölü 4 oluyor. Buradan da arkadaşlar 4'ün karesi çarpı 3 nedir? 48 çarpı 1 bölü 4. Bunu yazdım buraya arkadaşlar. 48 bölü 4'ten de 12 geliyor. Cevabımız A şıkkı diyoruz. 6. soruya geçtik. Pozitif doğal sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları aşağıdaki gibi verilmiştir diyor. F 4x eşittir x üzeri 4 eksi 8x artı 3, g x kare artı 5 de 6x eksi 1'e eşitmiş. Buna göre f'in türevinde 4 artı g'nin türevinde 6 kaçtır diyor. Arkadaşlar buranın türevini alırsam buranın da ne yapmam lazım? Türevini almam lazım ki eşitlik bozulmasın. O zaman bu tarafın türevini nasıl alıyorum? Şu şekilde arkadaşlar. F'in önüne türevini alacak işareti koyuyoruz. İçerisini aynen yazıyoruz. Ardından ne yapıyoruz? İçerinin türevini alıyoruz. Yani hemen şuraya yapıyorum. F'in türevinde 4x çarpı içerinin türevi nedir? Yani 4x'in türevi diyoruz. Buradan da yazdım bu şekilde. İçerisinin türevi de 4x'in türevi de 4 oluyor, eşittir. Yan tarafın türevini de alıyorum.
Bu 4x küp oluyor. Burası da eksi 8 oluyor. Bunları da yazdım. Neyi soruyor? F'in türevinde 4 soruyor. O zaman ben x gördüğüm yere 1 yazarsam f'in türevinde 4 olur. O zaman buraya da 1 yazacağım. 1 yazdığım zaman f'in türevinde 4'te ne oluyor? Buraya 1 yazdım. Burası eksi 4 oldu. Eksi 4 bu 4 de bölü olarak geçiyor. Eksi 4 bölü 4'ten de eksi 1 oluyor. Yani f'in türevinde 4 eksi 1 oluyor. Şimdi bir de bu tarafı yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki tarafın da türevini alacağız. G'nin türevinde x kare artı 5 şeklinde yazdım. Bir de içerisinin türevini alıyorum. Ne oluyor? 2x oluyor arkadaşlar. Yazdım, eşittir. Bu tarafın türevine 6 diyoruz. G'nin türevinde x kare artı 5'te 6'yı sorduğu için x gördüğüm yere 1 yazarsam burası 6 olur. O zaman buralarda 1 yazıyorum. G'nin türevinde 6 eşittir. Burası 2 oluyordu arkadaşlar. 2'yi bunun altına bölü olarak atıyorum. 3'e eşit oluyor. G'nin türevinde 6 3 oldu. Neyi soruyor bize? Bunların toplamını soruyor. F'in türevinde 4 artı G'nin türevinde 6 eşittir. Eksi 1 artı 3'ten 2 oluyor. Cevap E şıkkı diyoruz. 7. sorumuza geldik. Fog x'i söylüyor. Eşittir. X üzeri 4 eksi 16 kök x artı 7'ymiş. G4 eşittir 3. G'nin türevinde 4 eşittir 4'müş. F'in türevinde 3'ü soruyor. Arkadaşlar fog fonksiyonlarının türevini nasıl alıyorduk? Hemen f türev gx diyorduk. Çarpı bir de gx'in yani içerinin türevini ayrı olarak da alıyorduk. Eşittir. Yani bu tarafın türevini aldıysak bu tarafın da türevini alacağız ki eşitlik bozulmasın. Ne yapıyoruz o zaman? Bu tarafın türevi de 4x küp eksi 16 çarpı kök x'in türevi neydi arkadaşlar? Yukarıda yapmıştık. 1 bölü 2 kök x'ti. 16 çarpı kök x'i de 1 bölü 2 kök x şeklinde yazdım. 7'nin zaten türevi yok, gidiyor. Ardından ne yapıyoruz arkadaşlar? G4'ü biliyoruz. G'nin türevinde 4'ü biliyoruz. O zaman 4 yazarsam G4, x gördüğüm yerlere hep 4 yazıyorum arkadaşlar. F'in türevinde G4'ümüz kaç oluyordu? 3 oluyordu. Çarpı G'nin türevinde 4 neydi arkadaşlar? 4'tü. Buraya da 4 yazdım, eşittir. 4'ün küpü nedir? 4 kere 4 16, 16 kere 4 64'tü. 64'te de 4'ü çarparsak 256 ediyor. Eksi 16 çarpı buraya 4 yazarsam arkadaşlar 2 olarak çıkıyor. 2 ile de 2 çarparsak 4 ediyor. 16 çarpı 1 bölü 4 oluyor. 4 ile 16 sadeleşti, burada 4 kalıyor. O zaman f'in türevinde G4'ümüz neydi arkadaşlar? 3'tü. F'in türevinde 3. Zaten bize bunu soruyor. Bunu bulduk. F'in türevinde 3 çarpı şurası da 4'tü. 4 yazdım, eşittir.
256 bunu yazdım. Şurası 4 geliyor. 256 eksi 4. F'in türevinde o zaman arkadaşlar 252 kalıyor. Buraya da bölü olarak geçiyor. 252 bölü 4'ten sonuç 63 geliyor. B şıkkı diyoruz. Ve son sorumuza geçiyoruz. Fx diyor eşittir x üzeri 4 artı 10x artı 5 ise f'in türevinde 1 bölü 2 kaçtır diyor. Hemen arkadaşlar f'in türevini alalım. Burası ne olur? 4x küp olur. Artı 10 olur. 5 zaten yok. Ne yapıyoruz şimdi? Türevini aldık. 1 bölü 2 koyacağız. X gördüğüm yerleri 1 bölü 2 yazıyorum. F'in türevinde 1 bölü 2 eşittir. 4'ü aynen yazdım çarpı 1 bölü 2'nin küpü oluyor arkadaşlar. Bu da 1 bölü 8 oluyor. 1 bölü 8 de yazdım. Artı 10. Aynı şekilde yazdım buraya. 4 ile 8 sadeleşti. Altta 2 kaldı. Burada 1 bölü 2 oluyor. Artı 10. Burayı da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? İsterseniz buraya 1 yazıp payda eşitleyin. Ya da isterseniz 2 ile 10'u çarpıp 1 ekleyin. 2 ile 10'u çarpınca 20 ediyor. 1 ekleyince 21 ediyor. 21 bölü 2 sonuç oluyor. Buradan da cevabımız 5 diyoruz. Arkadaşlar türev alma kurallarının testini çözdük. Bir sonraki testimizde biraz daha türevin ileriki konularıyla ilgili testler çözeceğiz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.